Bilmiyorum neredesin? Sözde sen fabrikatörlük için gitmiştin, daha kötü bir hayat yaşıyorsun.
Ya saçmalama hadi kapat tamam uzatma.
Tamam da fabrikatörlük için gittim. Bunu kimin evi?
Ben tutmuşum diyorum ben ben tutmuşum diyorum o diyor kimin evi?
Neyse pek inandırıcı değilsin. Tamam iyi geceler bay. Bakın Pınar ne yazmış bana. Ya bilmiyorum, adam sözde fabrikatörlük için gitmiş.
Kına gecesinde de evet beğendim. Bu düğünde de çalar kına gecesi. Beğendim. Bu düğünde de çalar kına gecesinde. Koca damat olsun. Böyle e, tam böyle atmamış falan atmış falan tamam mı? Ne bileyim. Mesela güzel olur aslında. Ee,
Aşkım tamam düğün yapacağız zaten Pınar. Bak salı günü klibimiz var. Neyse yarın geldin mi konuşuruz tamam. Yarın gel konuşuruz. Ben bu şarkıyı Pınar'dan sileyim. Bu gider birine atar bu salak. Geceki. Ez yirmi iki çok teşekkür ederim. Valla sinir oldum kızlar. Şimdiden öyle söylüyorsa sonradan klip çıktığında ne o ne diyecek acaba? İyiyim Kuban Ez yirmi iki sen nasılsın? Ne var? Yok benim oynayacağım klip izlenecek. Sanki benim o sanıyor ki benim bir kitlem yok. Ki o sanıyor ki ya o yüzden sinir oldum yani onun. Hadi kızlar yedi yüz K olalım ya. yedi yüz K'ya az kaldık. He gitmiş iki tane takım elbise almış neyse. E bacım diyor, diyor benim klibim diyor, senin klibin diyor benim sayemde izlenecek. Ben zaten bu klibimden çok büyük beklentim var yani izlenme konusunda. Çünkü şarkım güzel.
Kızlar ben artık yaşlandım. Nasıl paten kullanayım? Halimi görmüyor musunuz? Artık bastonla yürüyecek haldeyim. Beni rahat bırakın. Söz veriyorum taşınayım yapacağım ama şimdi olmaz. Ay Ez yirmi iki ya. Sağ ol canım benim vallahi. İyi ki varsınız hepinize. Çok teşekkür ederim sizin sayenizde. Allah razı olsun hepinizin sayesinde vallahi. E hoca kendini poh sanıyor. Hoca gitmiş iki tane de takım elbise almış. Yeterli, Mehmet'e de çok prim verdik. Yeter ona bu kadar. Mehmet de oyun yapıyor. Diğer kızla oynaşıyor. Diyor belki ben ona oy seviyor gibi yapıyorum ama halbuki sevmiyor. Kızı da kandırıyor Mehmet. Mehmet de az değil. Ah Memo. Çok da güzel oynuyor Memo. Bana diyorsunuz aralarını bozuyorum. Ben biliyorum ki Memo sevmiyor. Kızlar ama zaten şaka yapıyorlar. Ciddi bir şey olsa ben şöyle bir şey yapar mıyım? Deli misiniz? Dur biraz daha aralarını bozacağım şimdi. Şimdi aralarını bozacağım biraz daha. Emoşum. Yok valla kızlar kıskanmıyorum. Kız eğleniyor, eğleniyor. Şaka yapıyoruz biz. Ya ben aşk olsun. Ay.
Dur kızlar biraz daha çikolata beklesin. Bir beş dakika bekleyin daha. Siz de sabırsızlanıyorsunuz ha. Dur bir şey daha silin ben buradan. Telefon biraz boşalsın telefon işko. Bazen güzel oluyorum, bazen maymuna dönüşüyorum. Saçımı boyadım boşuna. Bak hiçbir işe yaramadı. Boşu boşuna. Ben hocanın klibinde oynamıyorum. O oynayacak ama ben oynamayacağım.
Nasıl üşüyoruz ya? Kanka giymiş sweatshirt'ünü kazağını. Sen de giy kanka. Ben çıplak yatacağım.
Ben hocaya cilve mi yapıyorum? Uf, bu da neyin dünyasında? İnsanlar ciddiye alıyor. Bu salağa diyorum ki öyle söyleme.
Sen kedi gibisin oğlum. Senin terlemek gibi bir özelliğin yok.
Tabii ki öyle bir şey yok. Asla yok.
Sıcaklamak gibi de bir özelliğin.
Olamaz.
Ben seni hiç çok sıcakladığını duymadım mesela.
İmkansız. Ay ben öyle karaktersiz bir insan değilim. Dur hoca. Tamam hoca şaka yapıyor da kızlar. Ben öyle bir insan değilim kızlar. Şaka yapıyor. Öyle bir şey imkansız. Asla. Şaka yapıyor size. Şakadan yapıyor.